Merhabalar, Yayamın Mutfağı'ndan herkese sevgiler. Size bugün hazır havada soğudu, e, karalahana dolması yapayım e, istedim. E, isteyenler de oldu. E, hemen şimdi malzemelere geçelim. Evet, malzemelerimiz öncelikle iki demet karalahana aldık. E, yarım kilo kıymamız var. dört küçük soğan. E, taze nane koyabilirsiniz ama bende yoktu evde, onun için kuru nane. E, domates e, birazcık evde hazırladığımızdan, sizde de vardır herhalde. Pirinç bir avuç dolusu kadar, karabiber, tuz, maydanoz ve dereotu. Şimdi yapraklarımızı alıyoruz. Bazen yapraklar büyük çıkabiliyor. Büyük çıktığı zaman sapını kesiyoruz. Ben ortasındaki kalın, kalın ve sert sapı da çıkarıyorum. Büyük olduğu için de ikiye bölüyorum. Böylece iki dolma çıkmış oluyor bir yapraktan. Küçük olduğu zaman ise olduğu gibi bırakıyorum. Çünkü sarılabiliyor. Ondan sonra da yaprakları yıkıyoruz ve e, sıcak suyun içine atıyoruz ki iyice yumuşasınlar ve sarabilelim. Kaynar suya tuz koyuyoruz ve sıcak suya yapraklarımızı, ateşi kapatıyoruz. İyice batırıyoruz ki yumuşasın. Maydanoz, dereotunu ince ince kesiyoruz. Evet, soğanımızı çektik. dört minik soğan koyuyoruz. Maydanoz dereotumuzu koyuyoruz. Nanemiz, biraz karabiber. Karabiberi severim ben yemeklerde. Pirincimiz bir avuç dolusu kadar. Tuz ve birazcık da evde hazırladığımız domates salçasından, daha doğrusu domates konservesinden. Sonra da bunları güzelce yoğuruyoruz.
Anneannem bu dolma içlerini yoğururken, köfte yaparken tuzunu, karabiberini, tadını kontrol etmek için böyle azıcıktan çiğden kıyma alır, ağzına atardı. Bizim de en nefret ettiğimiz şeydi. Derdik ki anneanne nasıl çiğ kıymayı ağzına atıyorsun, hasta olacaksın derdik, gülerdik hep birlikte. Yapraklarımız kaynar sudan çıktı, güzelce yumuşadı. Ee, şimdi onları sarmaya başlayalım. Etli dolma yaparken gelişi güzel sarabiliyoruz yaprakları, hiç fark etmiyor. Şimdi sararken de anneannem geldi gözümün önüne. Sardığınız yaprakları sonra iyice bir böyle böyle elinizde sıkıyorsunuz. Tencereye atıyorsunuz. Zeytinyağlı dolma olsaydı altına yapraklardan bir zemin hazırlamış olurduk ama etli dolmalarda buna gerek yok. Dolmalarımızı sardık gördüğünüz gibi. Üstüne bir parça tereyağı koyuyoruz. Bir tabak örtüyoruz. Dolmalar dağılmasın. Suyu da tabağın üstünden döküyoruz ki yine dolmalarımızı dağıtmasın. Şöyle şunu da döküyoruz. Evet. Dolmalarımız pişmeye hazır. Dolmalarımız şu anda pişiyor. Ee, bu dolmaları sararken anneannemi hatırladım bir an. Çünkü benim sardığım gibi yapmazdı bir tahtanın üzerinde ya da bir tabağın içinde. O bir avucuna bir yaprağı alır, diğer avucuna kıymayı alır. Tek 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 şu şekilde sarardı. Onu ben hala beceremiyorum. Ne kadar denesem de olmuyor. Ayrıca bu dolmaları oğlum çok beğeniyor. Keşke o da olsaydı ve yeseydi. Ee, bir şey daha söylemek istiyorum. Bu sarmalar, yapraklarla sarmalar olsun, kabak dolmaları olsun. Bunlar genelde ev için yapıldığında aile içinde etli yapılırdı. Zeytinyağlı dolmalar, yaprak olsun, kara lahana olsun, lahana olsun, beyaz lahana sarması olsun. Onlar özel günlerde, bayramlarda ve misafir geldiğinde zeytinyağlı olarak yapılırdı. Hani bunu da eklemek istedim.
Afiyet olsun herkese.